Cengiz Han, tarihin en etkileyici figürlerinden biri. 1162 yılında doğan bu büyük lider, Moğol İmparatorluğunu kurarak dünya tarihini değiştirdi. Cengiz Han, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda strateji dehasıydı. Ordusunu disiplinli bir şekilde yönetir, düşmanlarını zekice tuzaklarla alt ederdi. Onun döneminde Moğol İmparatorluğu, Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanan devasa bir alanı kapsıyordu. Cengiz Han, farklı kültürleri bir araya getirerek ticaret yollarını açtı, böylece İpek Yolu'nun canlanmasına katkıda bulundu. Ayrıca hukuk sistemini geliştirerek yasa adı verilen bir kanunlar bütünü oluşturdu. Bu, imparatorluğunun düzenini sağlamlaştırdı. Cengiz Han'ın mirası sadece savaşlarla değil, aynı zamanda kültürel etkileşimle de şekillendi. Bugün bile onun etkisi dünya üzerindeki birçok toplumda hissediliyor. Cengiz Han, tarihin akışını değiştiren bir lider olarak hafızalarda yer edindi.